Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Pro Max Dil Bilgisi Kampı'nda sekizinci gündeyiz. bir artı bir yani ortalama iki sorunun geleceği çok önemli bir konu olan yazım kurallarıyla karşınızdayım. Altın değerindedir. Bir tane hangisinde yazım yanlışı vardır ya da yoktur sorusu. Genel bir soru. Bir de arkadaşlar çok yüksek ihtimal bitişik ayrı yazımlarla ilgili genel bir soru bizi bekliyor sınavda. Çok rahat bunları söyleyebiliriz. Yine büyük küçük harf hepsine hazırız tabii ama kısaltmalar falan. Sanki böyle bitişik ayrı yazımlara biraz daha önem versek fena olmaz gibi. Neyse, neyse hepsine bakacağız. Satır satır gideceğiz. Pro Max Dil Bilgisi soru bankamdan arkadaşlar test bir ve test ikiyi çözeceğim. Kaç tane test var? on iki tane test koymuşum. Dur bakayım arkasında var mı on üç on dört? Tam on iki, evet tam on iki test koymuşum arkadaşlar. Üçer testte ödev vereceğim bu konunun hemen ardına biliyorsunuz. Haydi hocam uzattın. Başlayalım isterseniz. Ne diyor? Hangisinin <clears throat> yazımı yanlıştır? Haydi hocam bakalım. Arz ettiği ifadesi. Etmek, olmak, kılmak, eylemek. Yardımcı eylemleri eğer düşme ya da türemeye neden oluyorlarsa bitişik yazılırlar. Aksi halde asla bitişik yazılmazlar. Mesela burada arkadaşlar yani pekiştir, şey, pekiştirmeler diyorum. Benzeştirmeler, ne bileyim burada bir yumuşamalar, arz ettiği derken burada bir ulamalar, kırk tane ses olayı var. Ama o bizi ilgilendirmiyor. Bizi ilgilendiren düşme ya da türeme olup olmaması. E yok. Doğal olarak ayrı yazılması gayet doğru arkadaşlar, değil mi? Bir tamam. Geldik ikiye. Yok olmak aynı mantıkla. Neden bitişik yazılsın ki? Değil mi? Bu da çok doğru. Terk ediliş yine aynı mantık arkadaşlar. Yani düşme ya da türeme bekliyoruz. Yok. Kesinlikle bu da doğru. Bence terk ediliş bu sorunun odak noktası arkadaşlar. Terk etmek, fark etmek, bunları çok fazla yanlış yazıyoruz. Addettiği, onu yok addettiği için bunu söylemişti. Yani öyle saydığı için, öyle varsaydığı için çok iyi arkadaşlar bu da addetmek. Çok net bitişik yazılıyor. Bence artistik bir görüntüye sahip. Gasp edilene geldik. Cevaba gelelim. Gasp edilen öyle yazılmaz. Gas, B, D, len. Yani gasp bitti artık. P bitti. B'ye dönüştü artık o gasp edilen oldu. Aman dikkat arkadaşlar. Bazı ifadeler var. Düşme ya da türeme olmadığı halde bitişik yazılır. Mesela kat etmek değil mi? Yol kat etti diyor. Yani def etmek falan filan gibi. Bazıları da böyle ezber gerektirir. Ama çok sık duya duya zaten iyice oturtuyorsunuz. Amacımız o zaten. Peki birinci sorunun cevabı Edirne olacak. Gasp edilen şeklinde yazılacak. Haberiniz olsun. Çok güzel bir sözcük bence kazandık. Hadi hocam gelin ikinci soruya bakalım. Hangisinde yazım yanlışı vardır diyor. Genel bir soru yani kısaltmaların yazımı olabilir, ayrı yazım, bitişik yazım, büyük yazım, her şey olabilir. Bakalım. Bu yazın en önemli konusu ateş böceklerinin nerelerde yaşadığıydı. Ateş böceklerine belli ki dikkat çekiliyor. Ayrı yazılması doğru arkadaşlar. Çörek otunun bu hastalığa çok iyi geldiğini biliyordu. Artık otlardan bıktık usandık. Vallahi bir ot mot görmek istemiyoruz. Çörek otu ayrı. Bir de bunun şöyle bir yazılımı vardı biliyorsunuz. Çöre otu şeklinde o bitişikti. K düşebiliyor bazen. Böyle de yazılabiliyor. Bitişik çöre otu da doğru. Ayrı çörek otu da doğru. Devam hocam. Ceyhan'la devam.
Tespihlere düşkünlüğü elindeki oltu taşı tespihten anlaşılıyordu. Şimdi tespihte sıkıntımız yok. Sıkıntı oltu taşının o'sunun küçük olmasında. Oltu bir ilçe adı olarak orada kullanılmış belli ki. Bir yer adı olarak kullanılmış. Büyük yazılması zorunlu. Doğru cevap Ceyhan. Banyodaki Arap sabunu artık ben Instagram'da biliyorsunuz Rüştü Hoca ile Türkçe Instagram sayfamda bunalttım artık ya. Arap sabununu paylaşa paylaşa her taraf Arap sabunu oldu. <laughs> Bu böyle yazılıyor. Ayrı yazılıyor ve tabii ki küçük yazılıyor. Burada Arap millet olarak kastedilmemiş. O yüzden tabii ki küçük yazıyoruz değil mi? Devam. Bakıyorum başka bir yazım yanlışı, dikkati çeken bir kelime yok. Eski toprak olarak adlandırabileceğimiz bu insanlar oldukça sağlamdır. Evet, bazı kişilik özellikleri vardır. Çetin ceviz, eski toprak falan gibi. Yani çok kişilik demesek daha iyi olur ama yani eski toprak deriz işte, böyle kullanımda olan bir sözcük nihayetinde. Ayrı yazılır. Bu da cebinizde kalsın. Bugün çayımla geldim arkadaşlar. Bardağım burada. Hatta yudumladık da. İkinci sorunun cevabı Ceyhan olacak. Geldik üçüncü soruya arkadaşlar. Bakalım üç bize ne söyler, bize ne öğretir, ne hatırlatır. Evet, ne diyor? Hangisinde büyük harflerin yazımı ile ilgili güzel nokta atış bir soru arkadaşlar. Direkt büyük küçük harfe bak diyor. Güzel yardımcı oluyor. Mostar Köprüsü'nü gezmek için buralara kadar geldiğini biliyoruz diyor. Mostar Köprüsü derken köprü, kale, kule, han, anıt değil mi? Bunlar mutlaka büyük yazılır. Köprünün K'si büyük bir doğru. Birlikte yazdıkları onuncu yıl marşı etkileyiciydi diyor. Evet, onuncu yıl marşı zaten o marşın adı nihayetinde. Tamam, büyük başlar. Tatil için Gelenoğlu beldesini tercih etmişti diyor. Yani Gelenoğlu Gidenoğlu'nu sallamışız belli ki ama belde burada önemli. İsmi önemli değil, onu sallamışız. Beldesinin B'si küçük olur arkadaşlar. Dikkat cepte. En çok zorlandığı yerin Zigana geçidi olduğunu söyledi. Zigana geçidi, bakın geçidin G'si büyük, çok dikkat çekici, çok iyi. Medeni kanun gereği bakın K, K daha doğrusu kanunun K'si diyeyim daha doğru olur. Büyük yazılacak gereği bu olayın mutlaka yanlış bir tarafı vardı. Harika. Doğru cevap üçüncü soruda da Ceyhan olacak. Çayımızı yudumlayalım. Vallahi höpürdeterek içtim, inşallah ses gelmemiştir. Evet, geldik dördüncü soruya arkadaşlar. Güzel yazım kuralları bu ya, işte ne olacak yani. Gayet seri bir şekilde ilerliyoruz. Zaten biliyorsunuz onlarca binlerce video attım yazımla ilgili. Ya soru kaçırma lüksümüz yok arkadaşlar. O kadar video atıp da soru tutturamamak imkansız. İçiniz rahat olsun. Hangisinde diyor düzeltme işareti, bismillah, şapka şapka, yumuşatma, artık ne diyorsan onunla ilgili bir yazım yanlışı vardır diyor. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi anlattığı hikayenin en heyecanlı yeri burasıydı sanırım. Şimdi normalde hikayenin şapkayı gördüm ben. Direkt buna bakabilirim belki ama belki ileride bir yerde kullanılması gereken bir yerde kullanmamış da olabilir. Buna düşmeyin, tamam. Aman dikkat. Yani mutlaka cümleyi okuyunuz tamamını. Hikaye böyle yazılır hocam. Hiçbir sıkıntımız yok. Geldik Bursa'ya. Topladığı sınav kağıtlarının bir geçerliliği yoktu diyor. Sınav kağıtlarının derken işte buradaki A arkadaşlar bariz bir şapka, net bir şapka. Eyvallah hocam, bu da doğru. iki bin on yedi T Y T örnek sorusunda arkadaşlar. iki bin on yedi T Y T örnek sorularda biliyorsunuz T Y T A Y T ismi ilk olarak iki bin on yedide hayatımıza girdi. Orada örnek sorular içerisindeydi bu. Geldi, gelecektir, sorulacaktır. Devam, dördüncü sorudayız, test birdeyiz. Sebze almak için hale gitti diyor.
Evet, normalde hal, durum anlamındaki halim, hatırım anlamındaki halde şapka var, düzeltme işareti var ama meyve, sebze vesaire alınan yer olan halde şapka yok. Devam. Onunla toplantı için ordugaha doğru ilerledik diyor. Ordugah derken bütün gahlarda arkadaşlar, tezgah, ordugah, karargah, neyse artık aklına ne geliyorsa tamamında o gahlarda A'da şapka var arkadaşlar. Bu da cepte olsun. Yaşadıklarından sonra aşık oldu denilebilir diyor. Aşık olmak eyvallah, bildiğimiz anlamdaki aşık kelimesinde şapka var ama bazen aşık kemiği falan da diyebiliyoruz. Orada küçük. Eyvallah hocam, bir yutkunduk. Şöyle bir nefes aldık. Geldik beşinci soruya. Hangisinde yazım yanlışı yoktur diyor. İşte bela sorular bunlar arkadaşlar. Bu bela bir sorudur mesela. Neden hocam? Diyelim ki cevabımız Bursa. Ya A'da, C'de, D'de, E'de. Tek tek yanlış bulmak zorundasınız. Bu zordur. Hangisinde vardır deseydi işimiz kolaydı. Hızlı hızlı okur bulurduk. Ama şimdi tek tek şurada yanlış var, burada yanlış var dememiz lazım. Aksi halde problem değil mi? Sınavda bunları bulmak dert olabilir. Dikkat! Nehirde dolaşan kirli suyun günlük yirmi metreküpe uyuma! yirmi metreküpe derken ya sen üslü ifadeden sonra kesme kullanılmayacağını çok iyi biliyorsun. Değil mi? Kesme kullanılmaz. Zaten sen zaten metreküp derken şöyle gerekli boşluğu bırakmıyor musun Allah'ını seversen? Yani üslü ifadeler zaten gelecek olan eki gerekli boşluğu bırakırlar. Kesmeye tekrar gerek yok. Bunu eledik. Burada yazım yanlışı var. Yok olanı arıyoruz, olmayanı. Bu nedenle yetkililer hemen harekete geçti ve on Nisan pazar günü bir adım attı. on Nisan sayımız var. Nisan'ın nesi büyükse gün de büyük olacak çünkü rakam var, sayı var. Belli bir tarihten bahsediyor on Nisan. Doğal olarak ay ve gün adları büyük başlar. Şu G zaten küçük. Öğretmenler günü, sevgililer günü, anneler günü gibi bazı belirli günlerde büyük yazılır. Onun dışında küçük biliyorsunuz. Doğal olarak pazarın P'si büyük olacak. Buradaki yazım yanlışımız da o. Devam. üçte ne diyor? Hesaplamalara göre kurulacak küçük bir kuruluş ile bu suyun arıtılması mümkün olduğundan gitgide büyüyen bu kirliliğe bir son verilecekti. Gitgide biliyorsunuz benim favori sözcüğümdür. Sürekli paylaşırım. Bitişik olmalı arkadaşlar. dört numaradayız. Böylece hala devam eden sorunların da önüne geçilecekti diyor. Hala derken şu A'larda şapka olması gerekliliğini bir hatırlatmış olalım. Ve bu da yanlış. Cevap gelsin. Artık açık oturumların bu konuları ele alma zamanı geldi geçiyordu bile. Açık oturum burada ayrı yazılır. Onun dışında tehlikeli bir durum yok. Daha D ayrı. Zaten eylemden sonra geldi de çok bariz. Yer belirtmez, ayrı yazılmalı. Doğal olarak beş numarada herhangi bir yazım yanlışımız yok arkadaşlar. Gayet güzel bir soru olmuş. Çayımız yudumlansın. Evet, ben de böyle ağzında çayı soğutarak içenlerdenim ya vallahi böyle. Ağzında dolaştı dolaştı sonra iç. Neyse, hangisinde bu ayrıntıyı niye verdim bilmiyorum. Evet, rezil bir ayrıntı bu. Hangisinde sayıların yazımı ile ilgili bir yazım yanlışı var diyor. Yaslan hocam arkaya, yaslan, hakkını verelim şu soru çözümünün. Gel istersen bir bakalım hangisinde sayıların yazımı ile ilgili yazım yanlışı var diyor. Bismillah. Haftalık iki bin yüz elli soru çözüle, çözebileceğini söylüyorlar. Bırak Allah'ını sen, ne iki bin yüz ellisi ya? iki bin yüz ellisi. iki bin yüz elli, yüz ve elli neden bitişik Allah aşkına? Sayı <laughs> grupları konuşabilirsem. Sayı grupları ayda ölmeden hocam ayrı yazılır. Sadece çek ve senetlerde bitişik yazılır. O da sorulamaz zaten. Doğal olarak iki bin yüz elli bunlar ayrı yazılmalıydı. Yazım yanlışımız bir numarada bariz. Hemen iki numarada sayıları atlayabiliriz artık. Dördüncü.
Böyle mi yazılır hocam? Bakalım dört. Bu tabii yumuşayacak ama. dört kelimesinde ıncı inci gelecek. Evet oluyor. Dördüncü oluyor. Doğru. İkişer ikişer doğru. Ha, üleştirme sayıları arkadaşlar yazıyla yazılır. Yani şöyle yazmış olsaydı bir yazım yanlış olacaktı. Bu da doğru. yirmi bire doğru doğru. dokuza demiyoruz ya da yirmi bir sıfır sıfıra demiyoruz. Direkt şunu sayı olarak okuyoruz. yirmi bire doğru. Bu çok doğru. Soruların dört bölü beşi. Bakın bu da çok önemli arkadaşlar. beşte dördü demiyor. Bakın şöyle yazabilirdi bunu. Bu da yazım yanlış olurdu tabii ki şu. beşte dördü hiçbir şey yok gibi değil mi? Oysa bir yazım yanlıştır. dört bölü beşi diye okumalısınız. Bu da doğru. Bence burada çok önemli bir şey kazandık. Bu güzeldi. Üleştirme sayıları çok değerli zaten her zaman için. Doğru cevap Adana olacak. Aman dikkat. Test bir soru yediye geçiyoruz arkadaşlar. Ne diyor? Hangisinde yazım yanlışı vardır? Bir kırmızı kalemimiz gelsin, hakkını verelim. Alelacele. Dikkat. Kesinlikle doğru. Burada böyle çok tehlike yaratacak bir durum yok. Alel ve aceleye ayrı yazarsa zaten sırıtırdı diye düşünüyorum. El alem kelimesinde de bir problem göremiyoruz şu an ama güzel bu. Hani bitişik yazsa ya sanki bitişik miydi falan dedirtebilir. Ya da şapka kullanmasak gözden kaçabilir. Bence el aleme bir yıldız koymakta fayda var. Güler yüzlü ifadesi yine arkadaşlar gitgide birdenbire kelimelerinde olduğu gibi. Bu kelime de benim favori sözlüklerim arasında, sürekli paylaşımlarımda bunu kullanıyorum. Güler yüz, yazar kasa, bunlar mutlaka ayrı olur. Her yerde bitişik yazılıyor diye sık sık söylüyorum. bir iki üç eledim. Ayrı yazılması doğru yani. Çeki düzen ifadesi. Hayda dur hocam burada. Çeki düzen ne alaka değil mi? Çeki düzen tek bir şey ifade edecek birleştiği zaman. Bitişik yazılmalı, yanlış yazılmış. Dolu dizgin, evet bu çok iyi arkadaşlar. Dolu dizginin bitişik yazılmasına da yıldız koymak lazım. Bence bu soruda da çok önemli üç kelime öğrenmiş olduk. El alem, çeki düzen ve dolu dizgin. Bence bu üçünü kazandık. Cebe koyalım. Çeki düzeninde doğru yazımını şöyle bir göstermiş olayım. Süpersin hocam. Harika. Devam lütfen. Doğru cevap nedir o zaman? yedinci soruda arkadaşlar cevabımız Denizli olacaktı. Devam. sekizinci sorudayız. Test birdeyiz. Hangisinde D bağlacının yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır diyor. E bakalım. Eserlerinde dönemin ilgi çekici konularına da yer verirdi. Güzel, ayrı ayrı. Bitişik ayrı bu. Tamam, şurası doğru. Nerede? Eserlerinde konularına da ayrı. Bazı dönemler yazara yardımcı olurdu da yazar sıkıntı yaşamazdı. Bu da doğru kullanılmış. Kimi dönemlerde kendini tamamen gizler, yazarı görmezdi bile. Oba! Şimdi hocam bak. Şimdi bu soru harika bir soru. Gerçekten müthiş bir oyun var burada. Üçü bağımsız okuduğun zaman bir yanlış yok gibi ama bir, iki, üç, dört, beş burada alt alta verilmiş cümleler değil bunlar. Burası bir metin. Burada bir anlam bütünlüğü var. Bakın ne diyor. Bazı dönemler yazara yardımcı olurdu da yazar sıkıntı yaşamazdı. Kimi dönemlerde kendini tamamen gizler, yazarı görmezdi bile. İşte buradaki D D'nin ayrı olması lazım. Üçü bağımsız okursanız bitişik, parçaya bağlı okursanız ayrı olması gerekir D'nin. Böyle bir artistliği var. <laughs> Orijinal bir soru olmuş. Çok iyi bir soru olmuş. üç numara doğru cevap olacak. Bu yüzden içinde bulunan dönemi iyi bilmek gerekiyor. Eyvallah. Yazar da tamam bunun için dönemi her şeyi bildikten sonra yazıyor. Saygı duyarız, alnından öperiz hocam.
Evet, daha D'yi biliyorsunuz kapatıp okuyoruz. Anlam bozulmasından ziyade ok- okunabilecek bir cümle kalıyorsa geriye kapattığımız zaman sıkıntı yok. Ayrı yazalım. Ama cümle D'yi kapattığımız zaman okunamayacak bir cümle kalıyorsa saçma sapan tabii ki bitişik olmalı diyoruz. Benim kullandığım taktiği zaten biliyorsunuz. Daha D'nin üzerine bir daha D daha getiriyoruz. Oluyorsa bitişik, olmuyorsa ayrı. Neyse döndüm. Ne diyor? Kısaltmaların yazımı ile ilgili bir yazım yanlışı var. Hemen o zaman kısaltmalara bakalım. Bizi yönlendirmişsin madem. K Y K'nın değil K Y K'nin. Doğru. Türk Hava Yolları'na değil T, H, Y, Y. Büyük harfle yapılan kısaltmalarda ek son sese göre gelir arkadaşlar. Bunu lütfen unutmayınız. Çok çok önemli bence. Y'nin burada ek alması gerektiği değil mi? T, H, Y, Y. Artistik bir örnek cepte kalsın. T D K'nın değil T D K'nin doğru. Milattan önce nokta konulmamış, gayet doğru. Aselsan'da evet, yani A, S, E, L, S, A, N, D değil Aselsan'da. Yani hocam ne görüyoruz? Bakın Türkçe'de K diye bir ses olmadığını, K dememiz gerektiğini, büyük harfle yapılan kısaltmalarda son sese göre ek geleceğini, büyük harfle yapılan kısaltmalarda araya nokta konmayacağını, Türkiye Cumhuriyeti ve Türkçe örnekleri dışında bazen kısaltmaların kelime değeri taşıyacağını. Arkadaşlar sınav forması derken kastettiğim bu işte. Yani hepsinde K'nin değil de K'nın ya da K yerine K denileceğini anlatmıyoruz. A ve C aynı şeyi söylüyor ama D farklı bir kısaltma kuralına değinmiş. E farklı bir kısaltma kuralına, B farklı bir kısaltma kuralına. Kısacası kısaltmaların yazımıyla diyerek belki sizi sınırlandırıyorum. İşinizi belki kolaylaştırıyor gibi görünüyorum ama hani yazım yanlışı vardır desem çok daha tehlikeli bir soru olabilirdi. Ama yine de şöyle baktığınız zaman sanki dört beş sankisi fazla dört beş ayrı kuralın sınandığını göreceksiniz. O anlamda her soru sizin için çok değerli. Daha birinci testteyiz arkadaşlar kitaptaki. onuncu, on birinci, on ikinci testi söylemiyorum bile. Çayımız yudumlansın. Evet, geldik on ikiye. Çay çok iyi oluyor da işte böyle ara geçişlerde bir üç beş saniyemizi çalıyor. Yoksa çayla çok iyi oluyor. Bak ses hep net. Hiç böyle bir çatallanma yok yani çay içtiğim için. Evet hocam, haydi devam. Ne diyor? <clears throat> Hangi ikisinde yazım yanlışı vardır diyor. Şimdi ne var ki? Allah rızası için koca koca yazalım. Üşenmeyelim, utanmayalım, çekinmeyelim. Ne var ki ayrı yazılır. Çok iyi bir sözcük. Alnından öpesimiz var. Birdenbire zaten favori sözcüklerimden demiştim. Birdenbire, gitgide, güler yüz bunlar. Dikkat. Çala kalem. Bismillahirrahmanirrahim. Bu nedir ya? Çala kalem. O da doğru. Ben bilinçli olarak tekrar tekrar yazıyorum. Gözümüz iyice alışsın diye. Altyapısı, oba, altyapı ifadesi. Bakalım nasıl yazılacak ortalık yavaş yavaş yanmaya başladı. Altyapı bitişik. Alt yazı ayrı. Altyapı bitişik. dört numarayı cebe koydum. Cevap çıktı zaten de yine de. Yine de hocam devam edelim bakalım ne olacak. Öngörü, ön ifadesi ayrıydı biliyorsunuz ki. Ön yargı değil mi? Ön söz, ön lisans, ön gösterim, ön izleme ayrı yaz Allah yaz. Ama öngörü, öngörmek bitişik olacaktı. Cevabımız Edirne dört beş olacak. Öz eleştiride de sıkıntımız yok. Ayrı yazılır. Bence çok iyi kelimeler kazandık. Öz eleştiriyi de şöyle bir yazmış olayım.
Arkadaşlar hiç belli olmuyor ya. Herhangi bir kural falan sormuyorlar bağlantılı olarak. Yani sürekli şu kural soruluyor falan da diyemiyoruz. Belli olmuyor. Yani yazım kuralları tehlikeli bir biliyorsunuz başlık. Tehlikeli bir konu. Her an herhangi bir şey sorabilirler. Peki nasıl bileceğiz hocam? Mesela bana öğrenci Allah var. Şimdi daha önce belki anlattım. Derste soruyor direkt olarak. Hocam şu nasıl yazılır? Çat. Ya şimdi yedi yüz binden fazla Türkçe kelime var biliyorsunuz. Yani dilimizde daha doğrusu kullandığımız yedi yüz bin üzerinde sözcük var. Şimdi her sözcüğün yazımını bilmek imkansız. Hepimizin adına. Kim olursa olsun bu. Yani imla kılavuzuna bakıp bulamayacağımız kelimeler bile var olabilir. Doğal olarak şimdi çat diye doğru cevap veriyorsun. Sonra düşünüyorum diyorum ki lan öyle miydi? Hemen kafamdan şöyle bir yazıyorum sözcüğü tekrar. Hah diyorum evet öyleymiş. Şimdi hocam şunu söylemeye çalışacağım. Siz doğru yazımları ne kadar çok görürseniz, ha ne var ki mesela ben size en az bin kere söylemişimdir bu kelimeyi, onu söyleyeyim. Konu anlatımda var, uygulamada var, sorularda var, her şeyde var, özette var, Instagram'da paylaşım, her yerde var yani kısacası. Yani göze böyle batırdığım için adeta artık sizde böyle bir yanlış olmayacak. Mesela var ki birleştirsin hemen sırıtır, hissedersiniz. Ya da birdenbireyi azıcık ayırsın, lan burada bir sıkıntı var ya dersin. Çalak kalemi ayrı yazsın ya da özelleştirme bitiştirsin, hemen fark edersiniz artık arkadaşlar. Çok doğru görmek, yani doğru yazımı çok görmek daha doğrusu büyük fayda sağlıyor. Yoksa kuralları tek tek bilmeniz tamamını imkansız. Hiç kendinizi yormayın hocam ben ezberliyorum, ha, ezberleme. O sınav anında o hiç stresle heyecanla yemin ediyorum yazım kuralının y'si neydi ya diyorsun. Bu konu var mıydı diyorsun sınavda. Öyle bir stres ve heyecanla gidiyorsun. Kim olursan ne olursan ol. Hep böyledir bu. Doğal olarak sizden ricam şu doğru yazımları sürekli olarak bir yerlere yazmanız. Elinizde bir ajandanız olsun, bir A dört olsun. Ne var ki? Arada bir şöyle yaz ya. Ha, evet bu ayrıydı. Açabildiğin kadar aç arayı, gözün alışsın. Bunlar azıcık bitiştiği zaman o farkı hissedebilesin. Ben mesela bunu çok yaşıyorum. Gerçekten. Böyle tabelalarda şurada burada ya burada bir sıkıntı var diyorum ya bu kesin ayrı olacak. Açıp bir bakıyorum, kontrol ediyorum tabii ki sürekli cevaplarımı. Ha, tamam diyorum evet ya ayrıymış ya da bitişikmiş neyse. Doğal olarak doğru yazımı ne kadar çok görürseniz yanlış yazım o kadar çok gözünüze batar. Aksi halde ben ne var ki hocam sizden dinlemiştim, bir tane konu altında görmüştüm, bitti tamam ben geçiyorum. Ha. Tekrar tekrar yaz, tekrar tekrar kendin gör. Tamam. Doğru yazımı ne kadar çok gördük o kadar doğru yapma ihtimalimiz oldu. Evet geldik ikinci teste, bakalım ikinci testte neler olacak? Evet arkadaşlar test ikideyiz. Bakalım ne olacak? Pro Max Dil Bilgisi kampındayız arkadaşlar. Yazım kurallarındayız. Altın konulardan birindeyiz. Hangisinin yazımı yanlıştır diyor. Bakalım numaralanmış sözcükler. Bakın alakadar, boşboğaz. Hocam ben bu numaraları karıştırıyorum. Karıştırma. Her zaman numaranın sağındaki bizi ilgilendirir. Tamam bu. Zaten sınavda aynen böyle yazar. Bakın bunda boşluk var, burada boşluk yok. Bak burada arada boşluk var ama sonrasında yok. Kime bitişikse o sözcüğü ele almalısınız. Tamam. Bazen karışabiliyor. İnsanlık hali olabilir. Bakalım test ikideyiz ne diyor? Alak bu ne Allah'ını seversen. Alakadar aslında Allah'ını seversen dedik de yani aslında zor da yani. Bu ne derken çok da basit değil. Çünkü hani alakadar bu ne dememin nedeni şu, çok kullanılan bir kelime değil ama alakadar da şapka yok arkadaşlar. Bitti. Ama söylerken sanki var gibi ama yok. Türk Dil Kurumu yok diyor. Devam. Boş boğaz bitişik çok iyi. Can kulağı harika bir sözcük. Can kulağı bir iki bin yirmi iki sorusu olabilir. Dikkat edelim lütfen.
Kurdele eyvallah. Kurdela diyeni mi ararsın? Kurdale diyeni mi ararsın? Kurdala diyeni mi ararsın? Neler neler var. Aman yarabbim. Cezbeden. Cezbeden de çok iyi bir sözcük. Aman arkadaşlar dikkat. Cezb eden değil tabi. Cezbeden olacak. Gaspeden gibi, darbeden gibi. Peki uzattık hocam. Devam edelim. Bir numara doğru cevap olacak. Alakadarda şapka yok. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcüğün yazımı yanlıştır diyor. Güzel, hemen seri bir soru. Hemen hızlı bir şekilde bakabiliriz. Örtbas bitişik, kadir bilmez bitişik. Fevkalade gayet net ve doğru. Bakın önemli bu. Hanımefendi bitişik olacak. Hanımefendi değil. Hanımefendi diyoruz ya, hanımefendi bitişik olduğu için hanımefendi diyoruz. Can kurtaran kesinlikle bitişik yazılır arkadaşlar. Güzel. Geldik üçüncü soruya. Üçüncü soru bize ne söyler? Bu parçadaki altı çizili sözcüklerden hangisinin yazımı yanlıştır diyor. Şimdi bakalım. Köpek balığı ifadesi ikinci kelime anlamını yitirmediği için arkadaşlar balık hala balık, doğal olarak ayrı yazılmalı. Bitişik yazılmamalı değil mi? Bu doğru bir yazım. Peki devam. Üçüncü soruda iki numara ton balığı kesinlikle ama kesinlikle yanlış, ayrı yazılacak arkadaşlar. Hemen şuraya ben bir doğru yazımı yazayım. Ton balığı derken aman dikkat, harikasınız. Kılıç balığı ayrı. Boğa yılanı derken evet bunu ben Instagram'da paylaştım ama büyük bir çoğunluğunuz Instagram kullanmıyor. Doğal olarak burada bunu söyleyelim. Boğa diye yazılmaz. Aman dikkat. Boğa diye yazılır. Doğru bir yazım yani bu. Alabalık bitişik yazılır. Alabalık, bozayı falan gibi bazı kullanımlar var. Çok önemli. Doğal olarak doğru cevabımız Bursa olacak arkadaşlar. Devam. Dördüncü sorudayız. Hangisinde yazım yanlışı yoktur? En illet sorudur bu. Tek tek yazım yanlışını bulman gerekecek. Yoktur arayacağız. Elinde bir kireç taşıyla, kireç taşı ayrı çıka geldi ve oltudan alındığını ve önemli bir taş olduğunu söyledi. Güzel. Burada yazım yanlışımız var değil mi? Kriz masası kuruldu ve alt geçitlerdeki gider sorununun çözülmesi için uzun süre görüşüldü ama sonuçta alt geçit ayrı olacak. Eyvallah. Açık oturumu burada sıkıntı yok. Dikkatle seyredip varılan işbirliğinin işbirliği ayrı olacak. Ne zamana kadar süreceğini ve çözüm yollarının sağlamlığını tartıştı. Uzun bir bekleyişten sonra ay tutulması, ay büyük yazılır, büyük başlar. Onun en büyük eğlencesi olacak gibi dursa da asıl mesele havanın kararmasıydı. Eyvallah. Burada bir şey göremiyoruz. Yarım kürenin yarı küre ya da yarım küre ikisi de ayrı yazılır arkadaşlar. Burada yazım yanlışı bu. Bu kadar sıcak olmasında küresel ısınmanın etkisi var ve bu durum önemli bir sorunu da beraberinde getirecektir. Evet, Denizli doğru cevabımız arkadaşlar. Herhangi bir yazım yanlışımız yok çünkü Denizli'de. Geldik beşinci soruya. beşte ne diyor hocam? Hangisinde Cumhurbaşkanı hangisinde yazım yanlışı vardır? Kuru yemişlerle çıkıp da gelince bir anda eski günleri hatırladık. Kuru yemiş ayrı yazıdır arkadaşlar. Çok iyi bir örnek. Doğalgazın bulunmadığı ve sadece gaz lambalarıyla aydınlatılan evlerdeki o toplanmalar. Doğalgaz ayrı yazılır, bu da çok iyi. Biri Kemal Paşa tatlısı getirir, biri acı badem kurabiyesi getirir diyor. Şimdi Kemal Paşa'da sıkıntı yani hissedemiyoruz çok fazla ama sorunumuz nerede arkadaşlar? Acı bademde. Değil mi? Ceyhan dedik cevaba. Acı badem kesinlikle ayrı olacak. Dört numara. Yine de o günler çatma kaş kimselerin olmadığı, ekşi surat bir kişinin görülmediği günlerdir. Yazım yanlışı vardır arıyorduk. Yani çatma kaş da doğru yazılır, eyvallah. Gün ortası, evet burada ayrı yazılmış, doğru. Tamamdır, beşinci soruyu da geçebilirim. Ceyhan doğru cevap. Geldik altıncı soruya arkadaşlar. Haydi hakkını verelim. Ne diyor? Hangisinde yer yön adlarının yazımı ile ilgili bir yazım yanlışı var? Doğu, batı, güney, kuzey.
Anadolu'nun güneydoğusunda, şimdi Güneydoğu'nun G'sinin küçük başlaması güzel. Çünkü yer adından sonra ise yön ifadesi küçük başlar. Fakat Güneydoğu bitişik olur. Ara yönler bitişik yazılır. Burada bir yazım yanlışımız var. Cevabımız Adana olacak. Bursa'da yakın doğu demiş. Evet, yer adı büyük yazılır. Gelenek ayrıdır. Orta Asya'da ayrı ve büyük. Orta Anadolu'nun ayrı ve büyük. İç Asya'da ayrı ve büyük harfle başlar. Gelenek kesinlikle ayrılır. Doğru cevap Adana olacak arkadaşlar. Ara yönler bitişik, bunu lütfen unutmayınız. Devam. Bu açıklamaya göre aşağıdakilerin hangisinde alt ve üst sözcüğünün yazımı ile ilgili bir yazım yanlışı vardır? Ne demiş? Somut olarak yer belirten alt ve üst sözcükleriyle oluşturulan kullanılan ayrı yazılır. Somut bir şey ifade ediyorsa ayrı, soyut bir şey ifade ediyorsa bitişik, değil mi? Gayet net. Bu kuralı çok iyi biliyoruz. Bölgenin yağmur sularını çeken sistemi toprak altındaki birçok canlıya yardımcı oluyor. Evet, toprak altı bakın ayrı yazılmış. Çünkü gerçekten toprağın altı somut bir şey, tamam. Son ameliyatla birlikte böbrek üstü bezlerindeki sorun da giderildi. Gerçekten böbreğin üzerindeki bezden bahsediyoruz değil mi? Bezeden doğal olarak böbrek üstü ayrı yazılmalı. Somut bir şey çünkü bu ayrı olacak. Bilinçaltındakiler, bakın bilinçaltı ya da denizaltı ile ilgili fikirlerinin, ya aracın artık yani net bir şekilde adı. Yani bunu bu şekilde yazarız tabii ki. Üretilen denizaltı. Hmm. Bilinçaltındakiler onun bu yeni üretilen denizaltı ile ilgili eyvallah, burada sıkıntımız yok. Dalış konusundaki deneyimi onun su altı projelerinde yer almasının su altı ayrı, tamam. Makyaj malzemesi yapan yerlerden gözaltı kremi aldı diyor. Gözaltı eyvallah, burada sıkıntımız yok. Somut bir şey ifade etmiş. Tamamdır, bariz bir şekilde ayrı yazılmalı. Doğru cevap Bursa olacak. Geldik sekizinci soruya. Bu parçadaki altı çizili sözcüklerden hangisinde diyor yazım yanlışı vardır? Hemen bakalım arkadaşlar sekizinci soruya. Dış hatlardaki dış hat ayrı yazılır, bir sıkıntımız yok. Peşin fikirli, peşin hükümlü, hiçbir problem yok arkadaşlar burada. Art niyetli, art sözcüğü ayrı yazılır, bunu unutmayın lütfen. Hafta içi, iç ayrı yazılır. Çağ dışı, dış da ayrı yazılır. Doğru cevap Ceyhan olacak. Bilirseniz takır takır gidiyorsunuz. Hatırlamıyorsanız kuralı orada yandınız demektir. Aman dikkat. Ne diyor? Hangisinde altı çizili sözcüğün yazımı yanlıştır? Dalga kıran, an en. Evet, ayrı yazılmamalı. Bu zaten bir şeyin adı olarak kullanılmış. Konuşabilirsem içime doğru konuştum. <laughs> Dalga kıran bitişik yazılır. Doğru. Karınca ezmez bitişik yazılır. Doğru. Çakar almaz. iki bin yirmi iki sorusu olabilir. Instagram'da paylaştım arkadaşlar. Dikkat. Kül yutmaz eyvallah. Hepsiyle aynı mantıkla giden var yemez de bitişik yazılmalıydı ama artık burada ayrı yazılmış. Cebimizde kalsın. Birçok şeyin kuralı yok arkadaşlar. Kural dışı böyle sözcük bu kurala dahil ama hani mazmez gelirse an en olursa bitişik kuralına dahil. Edirne'de var yemez. Yani kesinlikle zaten Edirne bitişik olacak ama bazen kural dışı sözcüklerde sorulabilir. Dediğim gibi doğru yazılara dikkat ediniz. Geldik onuncu soruya. Aşağıdaki cümlelerde yer alan birleşik fiillerden hangisinin yazımı yanlıştır diyor. Mesela terk ederken birleşik fiil burada bu. Ayrı yazılır. Başka hamd etmek. Oba, burada işler yandı. Hamd etmek bitişik yazılır arkadaşlar, dikkat. Darp etmek çok doğru yazılmış. Yazılı verdi doğru yazılmış. Bakıyorum başka. Gide dur doğru yazılmış. Harikasınız. Yazım kuralları ile ilgili soru çözümümüzü de tamamlamış olduk. Yine artı üç test arkadaşlar sizin için ödev olacak. İlk iki testi biz çözdük. Test üç, test dört ve test beşi çözmenizde büyük fayda var. Geri kalanlarını da her güne birer ikişer test düşecek şekilde dağıtabilirsiniz. Acelemiz yok, yavaş yavaş gidelim. Doğru cevap Bursa. Bir sonraki kamp gününde görüşmek üzere. Kolay gelsin.